Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Ergun Tavlan imzalı Görme Huyu adlı bir şiir kitabını konuşacağız. Everest Yayınlarından çıkmış bir şiir kitabı. Son zamanlarda özellikle videolarda da görürsünüz. Everest Yayınlarından aldığım şiir kitaplarını inceliyorum. Bakalım arka kapaktaki şiir ne diyor? Çıktım da ne oldu? Huş uçurdular. Un gömleği önden giydim sandılar. Ne yaptım peki? Akla kalkışmadım. Ne yaptım peki? Ver de kurtulmadım. Almacada iş tuttum, vurmacada, kırmacada. Gönül katılığı neymiş? Gördüm, anladım. Zalimler güzel güler diye bir levha şuramda. Ergun Tavlan böyle diyor. Sevdiğim bir kitap oldu. Onu özellikle belirtmeliyim. Şimdi aldığım notlardan hareketle kitabı biraz tanıyalım. Görme Huyu benim Ergun Tavlan'dan okuduğum ilk kitaptır. 62 sayfalık bir şiir kitabıdır. Kitapta baba, beddua, dua, dünya, geçim telaşı, insan, özlem, resim, sevgi, yaşam ve zaman gibi temalarda şiirler yer almaktadır. Kitap Eğriler, Düz Eğriler ve Düzler olmak üzere de 3 bölümden meydana geliyor. Şiirlerin bir kısmının arka planında öyküler olduğunda rahatlıkla söyleyebilirim. Şiirlerin yanı sıra da kitapta şiirsel metinler var. Bu da kitaba ayrı bir hava katmış. Zaman zaman soran oluyor, hocam şiirsel metin nedir diye. Bununla ilgili bir video hazırlamayı planlıyorum. Önümüzdeki günlerde bu konuya dair bir video sizlerle olacaktır. İsterseniz şimdi alıntılara geçelim. Ergun Tavlan, Görme Huyu. 14. İsyan tozu yutan hiç iflah olur mu? 15. Herkes kendi utancını yaratır. 18. Çobanda oyun çok. Oyun güttük biz de mecburen. 20. Duayı bir dilekçe olarak görenler bedduaya da ne de kolay geçerler. 29. Ne diyorum? Lafı havalandırıyorum. Yaralıysan konu hep yarandır. 32. Başım eğik büyüdüm ben. 32. Çocukluk göklüktür. 36. Aydınlık örter bütün lekeleri. Parıltıya kör girilir, kör çıkılır. 39. İnsanın küser hakkı vardır. Susar hakkı, zaman dediğin herkese aynı komaz. 39. Herkes gençtir geleceği düşünürken. 40. 50 kadar şiir kitabı okudum bu ay. 40. Yokluğun dili tuhaf. 49. Kasabada süs olan çiçeklere şehirde türlü çeşit don biçilir. 49. Biz anlama inanırız. Bağlam da var ama hatırı da var. 52. Sözlerin karşıya geçmiyor. Farkında mısın?
52. Çok önemli anlaşılmak yalnızlıkta yatarken. Sevgili arkadaşlar, Ergun Tavlan'ın iyi bir şiir dili var. Alıntılar bu kadar tabii ki, onu söylemeyi unuttum. Ben Ergun Tavlan'ın şiir dilini beğendim. Kurgusunu da beğendim. Kitabın kapağı da ayrı bir renk katmıştır diyebiliriz. Peki hocam, bu kitap kimlere hitap eder? Bu kitap özellikle şiirlerle birlikte şiirsel metinler de okumak isteyen, okuduğu şiirlerin arka planda bir öykü olsun, gözümde böyle bir tablo belirsin ya da bir sinema filminden adeta bir sahneyi izliyormuşum gibi bir his uyandırsın bende diyen bütün şiir severlere gönül rahatlığıyla Ergun Tavlan imzalı Görme Huyu adlı bu güzel kitabı önerebilirim. Okuyun, asla pişman olmazsınız. O zaman ne diyelim? Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.